13 bin dolar seviyeleri Bitcoin için beklemeli miyiz? Bugün Bitcoin grafiği ekranı üzerinde şöyle birkaç göz gezdirirken bazı detaylar dikkatimi çekti değerli arkadaşlar. Ve bu detayları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Videonun içerisinde bazı kötü olaylardan bahsedeceğim. Yani bazı kötü senaryolardan bahsedeceğim ama sonrası için gerçekten boğa diyebileceğimiz olayları da yaşayabiliriz. Her beğenen kişi de inşallah aldığı Bitcoin, aldığı kripto para 30x 50x yapar. Beğenilerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. Bizim öncelikle konuyu tam olarak anlayabilmemiz için 2017 yılına gitmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Böyle grafik ekranında 2017 yılına gittiğimizde bakıyoruz ki Bitcoin tüm zamanlarını denemiş. Şimdi bu tüm zamanlarını deniyor ama ilerleyen zamanlarda da gördüğünüz üzere çok büyük bir geri çekilme yapıyor. Burada bunu şöyle söyleyebilirim. 20.000 dolar seviyelerinden Bitcoin 3400 dolar seviyelerine kadar geri çekiliyor. Bunu da şöyle grafik ekranı üzerinden yüzdeye vurduğumuzda da toplamda %84'lük bir geri çekilme. Bu geri çekilmeden sonra da tabii ki de Bitcoin için battı, bitti, işte Ponzi sistem gibisinden yorumlar geliyor. Bitcoin'de ufak bir toparlama ve görmüş olduğunuz üzere Bitcoin çok büyük bir ralliye başlıyor. Bu süreçlere şöyle bir baktığımızda 2017'den 2020 yılına kadar geçen bir süreç değerli arkadaşlar. Ama işte bu geçmiş döneme de baktığınızda da işte 2019 yılında da ufak da olsa bir yükseliş gözlemlenmiş. Videonun başında da sizlere bahsetmiş olduğum 13.000 dolar seviyelerini neye göre söyledim? Bunu da hemen sizlere anlatayım. Bitcoin'in tepe noktasından şöyle bir aşağı doğru yüzde çizgimizi çektiğimizde daha %77 gibi seviyelere düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Yani %77'lik bir geri çekilme olmuş. Şu anki yaşadığımız şuradaki senaryoda büyük ihtimalle tam olarak şurada yaşamış olduğumuz senaryo değerli arkadaşlar. Genel olarak da yatırımcıların tam olarak şöyle söyleyeyim ben size. Burada büyük ihtimalle uçuyoruz yorumlarını görebiliriz ama Bitcoin görmüş olduğunuz üzere bir geri çekilme daha yapıyor ve ondan sonra yataya bağlayıp stabil bir şekilde yükselişlerini gösteriyor. Ve bugün günümüzde de tam olarak bu senaryoyla karşı karşıya kalabiliriz. Ama tabii ki de bunun için yani illa şimdi 2017 yılındaki gibi %84'lük bir düşüşüm beklememiz gerekiyor. Tabii ki de hayır. O yüzden birazcık tolerans bırakıyoruz ve rakamlarımızı %80, %79 seviyelerine çektiğimizde de 13.500, 13.900 ve 13.000 dolar seviyeleri karşımıza çıkıyor. Gelen diğer sorulardan bir tanesi de şu olacaktır. Adım gibi eminim. Şimdi 2010 yılındaki totaldeki parayla 2022 yılındaki totaldeki para aynı mı arkadaş? Yani o zaman daha düşüktü Bitcoin. Yani bu geri çekilmeler normaldir gibi böyle bir soru karşılaşabiliriz. O soruya da hazırlıklı olduk ve total grafiğimizi açtık değerli arkadaşlar. Total grafik ekranımıza şöyle bir geldiğimizde ve tarihlerde 2017 yılına şöyle bir geri çektiğimizde değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok fazla aralarında bir fark olmadığını göreceksiniz. Yani 2017 yılındaki market cap'teki işte totaldeki parayla Neredeyse aynı. O yüzden bu yakın zaman dilimi içerisinde birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere işte piyasalarda birazcık böyle FUD haberler var. Borsalarla alakalı, stabil coinlerle alakalı haberler var. Bu haberler ufak da olsa bir düşüşü tetikleyebilir. Konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.